Ekrem İmamoğlu en az altı yedi sene, bunu söylemek zorundayım. En az altı yedi sene. Belki daha fazla. Yani böyle altı ay, bir yıl mümkün değil. Yani hatta bunu konuşunca bir Kürt arkadaşım dedi ki yani o da abi Trabzonlu Selahattin Demirtaş mı oldu dedi. Dedim ki hiç benzetme. Trabzonlu Selahattin Demirtaş oldu. Oldu mu? Bu bir gerçeklik. Yani bu yani bu şey değil. Tayyip Erdoğan girdi dört ay çıktı değil. Böyle bir olay bu. Murat Ongun için falan da. Necati Özkan da. Bunlar öyle olacaktı. Ha itirafçı olur, aktif pişmanlık onu bilmiyorum. Ama yapılan operasyon açıktır. Henüz biz bu saat, bunu çektiğimiz saatlerde kayyum atanmadı. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi kayyum atanacak yani. Hiç şüphe yok. Bir, yine hiç şüphe bak.
Bundan şüphemiz yok yani. Öyle diyorsun.
Şüphe olmayan bilgiler. İmamoğlu gözaltında değil. İmamoğlu tutuklandı. Ben ne dedim iki gün önce? Diploma iptal edilecek mi diye sorma. Benim zekama hakaret etme İlyas Efe dedim. Diploma iptal edildi dedim. İptal edildi. İlyas Efe dedim İstanbul Kongresi'nden sonra İstanbul Kongresi iptal edildi. Kurultay iptal edildi. Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin projesi açık ve net bu. Bunu söyleyebilirim size. Cumhuriyet Halk Partisi yeniden yapılandırılıyor. Kurultay iptali, kurultay iptali sonrası geçici kayyum. Gürsel Tekin gibi, Ferhan Şimşek gibi bir isim. Ve sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhuriyet Halk Partisi operasyonuyla Kemal Kılıçdaroğlu ve arkadaşları C H P'nin yeniden başına gelecekler.